Hazırlıklarımızı devam ediyoruz. Maça çok fazla zaman kalmadı. Kolay bir maç olmayacak. Ne kadar Malatyaspor'un belki şu anki ligdeki konumu sıralaması altta olsa da özellikle en son hem Antep'le oynadıkları deplasmandaki maç, Antalya ile oynadıkları maçı analiz ederken kesinlikle pes etmiş bir takım değil. Tam tersi mücadele eden, son şansına kadar zorlamaya çalışan bir rakiple oynayacağız. Onun için biz aynı ciddiyetimizle maça çıkıp kendi sahamızda iyi bir futbolla, iyi bir mücadeleyle inşallah 3 puan almak istiyoruz. Çok ihtiyacımız var. Burak'ın da sakatlığı beklediğimizden daha iyi çıktı. Bir ihtimal hafta sonunda kullanabileceğiz. Bugün antrenmanla takımla beraber çalışıp ona göre karar vereceğiz. Mame Diouf'un da durumu iyiye gidiyor. Onu da belki pazar günü kullanabileceğiz. Onun dışında bir Adama Traore dışında ve Burak Çamoğlu dışında çok şükür eksiğimiz yok. Ya kendisi daha çok fazla oynama fırsatı istiyordu. Şu anki o mevkide de açıkçası daha öncelik verdiğimiz arkadaş var. Zaman zaman onu hem sonradan oyuna alıp sonra ilk 11 oynattığımız maçlarda oldu ama kendisi bu durumdan çok mutlu değildi. Ayrılmak istediğini, daha önce de bazı takımların ilgisi vardı. Şartlar oluşmamıştı. Biz de izin verdik. Çünkü mutsuz oyuncuyu aramızda tutmanın bir anlamı yok. Kendince belki burada daha çok oynamayı hak ettiğini düşünebilir ama onun kararını ben veriyorum. O da şu anki bu durumdan çok mutlu değildi. Onun hem yaş itibariyle daha tecrübe, daha fazla maç oynayarak daha güçlü buraya gelmesi için böyle bir karar verdi kulübümüz. Valla benim bildiğim kadarıyla kulüpler arasında anlaşma oldu. Kendisi de anlaştı. Zaten bugün antrenmanda da yer almıyor. Bir tek imzalara kaldı. Ben bitti diye biliyorum ama tabii resmi imzalar atılmadan açıkçası %100 de bitti diyemiyoruz ama herhangi bir pürüz olduğunu sanmıyorum.
Tam takım halinde olduğumuz zaman çok daha farklı bir durumda oluyoruz ama ne zaman işte normalde ilk 11 oynayan 2-3 tane oyuncu birden aramızdan eksi olunca ister istemez bir şekilde takım performansı da yansıyor. O süreçte işte inişli çıkışlı sonuçlar aldığımız, evet doğru ama genel anlamda bakılınca ben açıkçası şu an planladığımız, beklediğimiz gibi ve hedeflediğimiz puanların içindeyiz. Yurt dışındaki Avrupa'daki ligleri de izlerken bu kadar çok kolay sarı kartlar verilmiyor veya bu kadar çok sık maçlar durulduğunu şahit olmuyorum. Çünkü sürekli Türkiye zaten bunu yorumcular da sizler de biliyorsunuz. Oyun sürekli duruyor. Oyunun daha çok, topun daha çok oyunda kalması taraftarıyım. Oyunun daha akıcı olması.
Ya maça çok iyi hazırlanıyoruz. Zaten Göztepe maçından sonra Fenerbahçe maçında da bir çıkış yakalamak istiyorduk. Uzun süredir bir inişli çıkışlı grafiğimiz var. Bunu toparlamak istiyorduk. Fenerbahçe maçında olmadı. Bu talihsizlikler oldu. Ama bu hafta kazanıp tekrardan eski günlerdeki gibi üst üste galibiyetler alıp Hatayspor'u hedeflerine ulaştırmak istiyoruz bu sezonun sonunda. Taraftarlarımıza bugüne kadar olan destekleri için teşekkür ediyorum ama bundan sonrası için daha fazla desteğe ihtiyacımız var. Ligin sonuna geldik, artık her maç çok zor. Biz de bunun bilincindeyiz. Onlardan ricamız bu zamana kadar oldukları gibi hatta daha fazlası yanımızda olmalarını hissetmek istiyoruz. Sahada onların desteğini hissetmek istiyoruz. İnşallah dediğim gibi sezon sonunda tüm şehir, taraftarlarımız, bizler hak ettiğimiz yerde bitirmek istiyoruz.